Nasıl bırakırsan öyle yatan Linda. Şöyle yapalım. Aras abisi yatırdı onu. <clears throat> Öyle uyudu. Bakar mısınız Linda'ya? <laughs> Tamam, şimdi öyle kaldı. Bir daha bırak bakalım Aras. Yatır bir daha geri. İşte böyle. <laughs> Linda. Bakar mısınız? Halinden gayet memnun. Merhaba. Aras. Horlamaya bak. Bir elini çek anneciğim. Oh, tembel. Tembel kızım benim. Nasıl koyarsanız öyle duruyor. Merhaba. Ama uyanık. Hı. Merhaba yapıyor size. Aras bir şu tarafa git bakayım.
Gittim.
Hı. Eh.
Heh, tepinme başladı.
Kalktı sonunda.
Ya.
Hı. Oh. Ah sevgiye bak sevgiye. Ne yapıyorsun kızım sen abinin kucağında? He? Ne yapıyorsun? Aras çok güzel Aras. Hı. Oh. Öpüyor abisi. Hı. Horuldak.
Ha, canım.